Alican ile sıfırdan başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar, ben Alican. Tokat Belediyesi'nin doğayı seven ve koruyan marka elçisiyim. Şimdi size sıfır atık projesiyle doğamızı nasıl koruyabileceğimizi ve çevre kirliliğini önleyerek çevre kahramanı olabileceğinizi anlatacağım. Haydi başlayalım o zaman. Sıfır atık, israfın önlenmesini, kaynakların daha verimli kullanılmasını, atık oluşum sebeplerinin gözden geçirilerek atık oluşumunun engellenmesi veya en aza indirilmesi, atığın oluşması durumunda ise kaynağında ayrı toplanması ve geri kazanımının sağlanmasını kapsayan atık yönetim felsefesi olarak tanımlanan bir hedeftir. Sistemin faydaları nelerdir? Verimliliğin artması, temiz ortam kaynaklı olarak performansın artması, israfın önüne geçildiğinden maliyetlerin azaltılması, çevresel risklerin azalmasının sağlanması, çevre koruma bilincinin gelişmesine katkı sağlandığından insanların duyarlı tüketici duygusuna sahip olmasının sağlanması olarak sayılabilir. Üzerinde yaşadığımız ortama çevre diyoruz. Geri dönüşümü mümkün olmayan malzemelere de çöp diyoruz. Peki kağıtlar, metaller, plastikler, camlar, atık piller, atık bitkisel yağlar, atık lambalar, elektronik atıklar gibi değerli malzemelerin çöp olmadığını, atık olduğunu biliyor muydunuz? Elektronik atıklar ve atık giysiler çöp değildir, geri dönüştürülebilir. Hadi şimdi çevremizi temiz tutmak ve geri dönüşüme destek olarak sıfır atık felsefesini yaşam biçimi olarak benimsemek için yapmamız gerekenleri öğrenelim. Doğayı sevmek, onu korumakla başlar. Evsel atıkları sızdırmaz poşetler içerisinde en yakın konteynere atınız, çevreye atmayınız. Çöplerden sızan sular çevreyi kirletmekte, kötü koku ve haşere yaymaktadır. Temiz bir çevre hepimizin hakkı. Araçlardan, binalardan dışarı kağıt mendili ve pet şişe gibi atıkları atmamalıyız. Sağlıklı yaşam temiz bir çevreyle olur. Su hayattır. İlimizin doğal güzellikleri olan ırmak ve göllerimize çöp atmamalıyız. Ayrıca suyu tutumlu kullanmalı, israf etmemeliyiz. Hayvanları sevelim, onları koruyalım. Sevimli dostlarımız için kapımızın önüne bir kap yemek, bir kap su bırakmayı ihmal etmeyelim. Doğanın pili bitmesin. Atık pilleri okullarda, muhtarlıklarda ve marketlerdeki kırmızı renkli atık pil toplama kutusuna atmalıyız. Pillerin içerisinde zehirli kimyasallar vardır. Hasar gördüğünde çevre ve insan sağlığı için tehlikelidir. Atık pillerin içerisindeki değerli madenler tekrar kullanılmak üzere çıkarılacak, kullanılmayacak hale gelen kısımlar ise bertaraf edilecektir.
bir litre atık yağ bir milyon litre suyu kullanılamaz hale getirir. Kızartma yaptıktan sonra kalan yağlar çöpe, lavaboya veya toprağa dökülmemelidir. Ayrı bir kap içerisinde biriktirilerek muhtarlıklara bırakılmalıdır. Toplanan atık yağlar geri dönüşüm tesislerine getirilir. Farklı işlemlerden geçirilerek araçlarda biyodizel yakıt olarak kullanılmak üzere çevreye katkı sağlayarak ekonomiye kazandırılır. Ambalaj atıkları çöp değildir. Kullandığımız ürünlerin boş ambalajlarını çöpe atmamalıyız. En yakın mavi renkli tel örgülü sepete atarak geri dönüşümünü başlatabiliriz. Çevre lisanslı firma ambalaj atıklarını toplayacak. Türlerine göre ayırıp geri dönüşüm tesisine gönderecektir. Geri dönüşen atıklar karşımıza yeni ürünler olarak çıkacaktır. Kağıt atıkların geri dönüşümünden yepyeni defterler, kitaplar yapılacaktır. Plastiklerin geri dönüşümünden bizleri ısıtan montlar yapılacaktır. Camların geri dönüşümünden yepyeni bardaklar ve şişeler yapılacaktır. Metallerin geri dönüşümünden bisiklet yapılacaktır. Elektronik atıkları ayrı toplayınız. Bozulan ve tamir edilemez duruma gelen elektronik atıkları çöpe atmayınız. Elektronik atıklar kısa sürede kullanılıp atılmakta ve gezegenimizde elektronik atık miktarı günden güne artmaktadır. Elektronik atıklar toprak, su ve hava kaynaklarını kirletmektedir. Elektronik atıklar ayrı biriktirilerek muhtarlıklara veya okullara bırakılmalıdır. Elektronik atıklar içerisindeki değerli madenler alınarak yepyeni ürünlerin üretiminde kullanılacaktır. Evde gübre yapmaya ne dersiniz? Mutfak atıklarından gübre yapabilir, çiçek topraklarına katarak çiçeklerin gelişimine katkıda bulunabilirsiniz. Tekstil atıkları atık kıyafet kutusuna atılmalıdır. Atık giysiler atık işleme tesisinde işlenerek elyaf ve strafor gibi malzemeler olacaktır. Atık lambaları çöpe atmayınız. Atık floresan lambalar içinde cıva, fosfor gibi kirletici maddeler vardır. Doğayı kirletmemek için atık lambalar muhtarlıklara bırakılmalıdır. Atık lambaların içindeki kimyasallar, alüminyum ve cam parçalar geri alınarak geri dönüşümü sağlanacaktır. Peki bunları biliyor musunuz arkadaşlar? Plastikler doğada bin yıl, ciklet beş yıl, camlar dört bin yıl, metal içecek kutuları on yıl, kağıtlar üç ayda doğada yok olmadan kalmaktadır. Arkadaşlar, burada aldığınız eğitimleri etrafınızdaki insanlara anlatmayı ve onlara örnek davranışlar sergilemeyi unutmayınız. Temiz ve sağlıklı bir çevre gelecek nesillere aktarılabilecek en önemli mirastır. Siz de tıpkı Alican gibi çevreyi seven, koruyan ve çevreci kahramanlar olabilirsiniz. Tokat Belediyesi.